Android için Google Play Store'a, iOS için ise App Store'a girip AirDroid uygulamasını indirip telefonunuza yükleyin. Uygulama başarılı bir şekilde yüklendikten sonra AirDroid uygulamasını açarak kayıt işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Başarılı bir şekilde kayıt olduktan sonra sol alttan aktar seçeneğine, gerekli izinleri verdikten sonra ise AirDroid Web seçeneğine dokunun. Ardından Q R kodunu taratın kısmına girerek tarama ekranına gelin. Bilgisayarınızdan web nokta airdroid nokta com adresine giderek karşınıza çıkan Q R kodu telefonunuza taratın. Bu işlemi yaptıktan sonra telefonunuzdaki uygulamadan oturum aç seçeneğine dokunarak telefonunuzun bilgisayarınız ile bağlantı kurmasını sağlayın. Bütün bu aşamaları başarılı bir şekilde gerçekleştirdikten sonra bilgisayarınız üzerinden telefonunuzu yönetebilirsiniz.